والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. صدق الله العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. آمين بحرمة سيد المرسلين. ما بعد، فالأول الله، والآخر الله، الظاهر الله، والباطن الله. فمن كان في قلبه الله فمعينه في الدارين الله، فمن كان في قلبه غير الله فخصمه في الدارين الله. لا إله إلا الله والحق الملك المبين محمد رسول الله صادق الوعد الأمين. Aziz müminler, muhterem Müslümanlar, Allahu Azimüşşan müminlere, Müslümanlara şüphesiz ki daha çok merhamet ediyor. Müminlere ve Müslümanlara Allahu Teala daha ziyade merhametini, lütfunu, ihsan ve ikramını gönderiyor. Bunda zerre kadar şüphe etmemek lazım. Ne olursa olsun Allah'ın birliğini, varlığını, Allah'ın hükümlerini, emirlerini ve yasaklarını tasdik eden bir müminin Allah katındaki değeri, Allah'a inanmayan, birliğini, varlığını, ahkamını kabul etmeyen insanların yanında tereddütsüz daha büyük, daha rahmet-i ilahiyeye, rızayı sübhaniye daha yakın. Bunda tereddüt yok. Ancak eğer müminler zaman zaman Allahu Teala'ya itaattan saparlarsa, onun yolundan geri kalırlarsa, Cenab-ı Hak onları ikaz etmek için, onları uyarmak için, onlara bir gayret, bir dönüş nasip etmek için bir takım sıkıntılar, bir takım zorluklar ve zahmetler verir. Bunun da bir sebebi var. Bu noktayı çok iyi anlamak lazım. Mesela şuna benziyor. Günahkar olan müminler, günahkar, isyan, günah işlemiş, yeryüzünde Allahu Teala'ya bazı mevzularda, meselelerde isyan etmiş kimseler, sonra da tevbesiz ölmüş, Allah'a tevbe etmeden, günahlarına tevbe etmeden ölmüş bir insan kalbinde zerre kadar iman varsa, kalbinde zerre kadar iman varsa, bu Müslüman, bu mümin günahları temizleninceye kadar cehennemde yanacaktır diyor dinimiz. Günahları temizleninceye kadar. Yani cehenneme uğramadan cennete gidemeyecek. Mutlaka cehenneme uğrayacak. Cennete gitmek için. Demek ki burada cehennem Müslüman için cennete girmek için bir güzergah, bir çare, bir tedavi yeri oluyor. Tevbesiz ölmüşse, af istemeden, istiğfar etmeden ölmüşse artık orada günahları kadar Yanmalı, ceza çekmeli ve temizlenmeli ki ondan sonra cennete girebilsin. O halde Müslümanlar için günahlı, isyanlı, mücrim, suçlu Müslümanlar için cehennem dahi bir bakıma Allah'ın rahmetidir. Zira orada yıkanıp cennete gidecek. Cenab-ı Hak Müslümanlar için cehennemi cennete girmeleri için bir tedavi, bir temizlenme yeri telakki ediyor. Sakınacaksın, korkacaksın filan ama her halükarda imanını kaybetmemişsen, zerre kadar imana maliksen cehennemde bir müddet için, sonsuz değil, bir müddet için temizleninceye kadar yanacaksın, sonra cennete mutlaka kabul edileceksin. Demek ki bu gaye için ortada cehennemi böyle anlamak lazım. Yeryüzünde de Cenab-ı Hak bazen Müslüman topluluklara görülmemiş bir zorluk ve zahmet verir. Tıpkı bugün içinde bulunduğumuz devir gibi. Hiç yokken, düşünün yani Türkiye'de mesela vesaire bütün İslam ülkelerini kastediyorum. Doğrudan doğruya bir savaş, bir muharebe yok. Hani evvelce Osmanlı İmparatorluğu mesela Osmanlı devrinde, devletinde durmadan savaşlar, muharebeler, cephelerde, mevzilerde, menzillerde savaşlar devam etmiş. Türkiye tarihini karıştırdığınız zaman, Türkiye tarihini, dolayısıyla Türkiye tarihinin büyük bir kısmı da Osmanlı tarihidir. Osmanlı tarihidir. Osmanlı tarihini karıştırdığınız zaman göreceksiniz ki bu Müslüman Türk milleti yeryüzünde en fazla, en çok Rusya ile yani Moskoflarla muharebe etmiş. Bunu bütün dünya böyle bilmek zorunda, tarih meydanında. Rusya ile o kadar muharebe etmişiz ki devamlı o savaş açmak istemiş, muharebe taarruz etmiş. Osmanlı ona karşı koymuş ve Ruslarla ya Osmanlı-Rus harbi, Osmanlı-Rus harbi, tarih dolu böyle, tekrarlar dolu. Ruslarla yaptığımız savaşların senesini, ne kadar savaş yapmışız, kaç sene savaşmışız diye tespit etmek isterseniz, onlarla savaş yaptığımız seneleri alt alta toplarsanız tam elli üç sene devam etmişiz. elli üç yıl savaşmışız. Moskov muharebeleri. Korkunç bir harp edilmiş vaktiyle. Şimdi dikkat ederseniz böyle bir savaş yok yani askerler, ordular çarpışmıyor. Bize dışarıdan bir harp ilanı yok. Fakat farkında mısınız? Sanki bir millet ordusuyla, askeriyle bizim üzerimize harp açmış gibi, İstanbul işgal edilmiş gibi, yer sahalar, bölgeler, Anadolu şehirleri istila ve işgal edilmiş gibi bütün Müslüman Türkler korku ve endişe altında. Gece sokağa bakıyorsunuz, in cin yok. Herkes endişeli, korku içinde. Herkes dükkanını kapatmış gidiyor, erken gelemiyor, ne olur ne olmaz. Bir huzursuzluk, bir perişanlık, bir keşmekeşlik. Bunu saklamaya, gizlemeye kimsenin gücü yetmiyor. Herkes kapısını çekmiş.
Eskiden bakıyordunuz gece yarılarına kadar insanlar birbirinden ziyaretten geliyorlar, misafir olmuşlar, ziyarete gitmişler, o ona, o ona gül, gülüyorlar, geziyorlar, dolaşıyorlar, bir hürriyet, bir genişlik, bir rahatlık vardı. Korku, endişe, hiçbir şey. E şimdi tam tersine. Neden yani bir muharebe mi var? Yok. Dışarıdan bir taarruzum var? Yok. İşte Cenab-ı Hak bizim kendi içimizden bir dehşetli, bir zorluk ve zahmet verdi. Uyanmak için bir fırsat tanıyor Cenab-ı Hak bize. Bir fırsat tanıyor. Yaptığımız hataları, yanlış tutumları, yanlış davranışları düzeltmemiz için vallahi bu son bir fırsattır, son bir fırsat. Bu son fırsatı da Müslüman Türk milleti değerlendiremez de hala siyasi çekişmelere, dövüşmelere devam ederlerse, hala falan parti, falan parti diye siyaset kavgasına, partiyle pırtı kavgasına devam ederse bundan sonrası tepeden tırnağa karanlık bir istikbal vardır. Son bir fırsat. Sen toplanacaksın. Bak içinde nasıl kasıp kavruluyor. Düşman unsurları evvelce askeriyle ve savaştaki taktikleriyle bu milletle mücadele eden, muharebe eden bütün kaynaklar ve kuvvetler silahlarını ve muharebe şekillerini değiştirdiler. Değiştirdiler. Artık milletimizin içinde bir takım zümreler, sınıflar, kavgalar, gruplar meydana getirmek suretiyle bu Müslüman milletin çocuklarını birbirine yıldan beri düşmanmış gibi birbirlerine silahlarını kendi canlarına ve kendi ruhlarına sıkıyorlar. İçten yıkılmanın eşiğindeyiz. İçten yıkılış, sınıf kavgaları, sen ben kavgaları, falancı filancı kavgaları, falan parti filan pırtı kavgaları. Yani içten yıkılıyoruz, farkında mısınız? Dışarıdan kimse gelip bizi yıkmıyor. İçten. Cenab-ı Hak bu fasılayı, bu ara devreyi ikaz için, dönüş için, ıslah için bir fırsat aralığı, bir fırsat devri, devresi olarak bize göstermiş oluyor. Yanlışlardan ve hatalı davranışlardan mutlaka sakınmak lazım. Neslimizin terbiyesine, insanımızı İslam istikametinde yetiştirmeye gayret etmemizi tembih ediyor Cenab-ı Hak. İnsanımızı, neslimizi, çoluk çocuğumuzu, gençliğimizi, üniversitemizi İslam dini istikametinde yeniden tanzim etmenin fırsatını veriyor. Dönün, bu gidişle devam etmeyin. Bu eğitim sistemiyle, bu kitaplarla, bu araçlarla, bu vasıtalarla, bu eğitim kadrosuyla devam etmeyin. Mutlaka her defasında Başınız beladan kurtulamayacak diyor Cenab-ı Hak. Değiştirecek bir fırsat. Bunun için de evvela Cenab-ı Hak zengin sınıfa, serveti, şöhreti yerinde, malı ve mülkü yerinde, varlığı, imkanları çok olan servet sahiplerine evvela onlara dokunuyor Hazreti Allah Celle Celaluhu. Zengin sınıfa. Bakınız ne diyor Cenab-ı Hak? وَاتَّبَعَ الَّذ۪ينَ ظَلَمُوا مَا أُتْرِفُوا ف۪يهِ وَكَانُوا مُجْرِم۪ينَ. Ne dehşetli bir teşhistir Allahu Teala'nın. Rabbül Alemin. Nefislerine ve nesillerine zulmedenler, kendilerini ve çocuklarını ihmal edenler, Allah yolunda adım atmayanlar, hak ve adaleti seçmeyenler, sadece nefislerinin arzularına ve iştahlarına talip olanlar, etrafını görmeyen herifler, yalnız kendi arzularını hedef telakki edenler, zalimler bunlar. Bu zalim kişiler, bu merhametsiz adamlar, ma utrifu fihi, Allah tarafından kendilerine verilen servetlerin, varlıkların peşine düştüler. Ve kânû mucrimin, Allah katında bu sınıf, zenginler sınıfı tamamen mücrim ve günahkar bir hale geldiler. Mücrim diyor Cenab-ı Hak. Refahın, zevkin, keyfin, israfın, lüksün arkasına düştüler. وَاتَّبَعَ الَّذ۪ينَ ظَلَمُوا مَا اُتْرِفُوا. Kendilerine verilen servetlerin bitmeyeceğini, tükenmeyeceğini zannettiler ve durmadan refahın, zevkin, keyfin, eğlencenin peşine düştüler diyor Hazreti Allah. وَكَانُوا مُجْرِم۪ينَ. Hepsi birden külliyen mücrim oldular. Suçlu hale geldiler. Mücrim olunca, suçlu olunca Cenab-ı Hak derhal onların cezasını verdi. Servetlerinin, mülkiyetlerinin, o lüks ve konforlu hayatın tadını tuzunu kaçırdılar. Mühim bir hadise. Efendiler düşünün ki o servetleri, o imkanları Allah yolunda kullanmak lazımdı. Allah yolunda. Milleti İslamiye'nin istikameti, düzelmesi, neslin ıslahı yolunda kullanmak lazımdı. Neslin ıslahı yolunda. Eski ecdadımızın metotlarına bakınız. Eski ecdadımızın, Müslüman ecdadımızın metotlarına bakınız. Onlar durmadan İslami manada eğitim müesseseleri inşa ettiriyorlardı. Bakıyorsunuz paşalar, beyler, sultanlar, hükümdarlar bir cami inşa etmişler. Caminin etrafına medreseler, eğitim müesseseleri, medreseler, ders okuma mekanları inşa etmişler. İnsanı yetiştiren, insanı ruhen, ahlaken, ilmen, fennen yetiştiren, yetiştirebilen müesseseler inşa etmişler. Ama son devrin zenginlerine bakın, zenginlerin büyük ekseriyeti ta Anadolu şehirlerine kadar gidin göreceksiniz. O memleketin zengin adamları bu sefer tersine sinema inşa etmeye başladılar. Sinema. Bakıyorsun mesela Diyarbakır'ın en büyük zengin adamı Ya Malatya'nın en büyük zengin adamı bir ilim ve irfan müessesesi yapacak, bir vakıf eseri meydana koyacak yerde o memlekette büyük paralar yatırmak suretiyle en büyük sinemayı inşa eden zalim oldular. Zalim, eğlenceye hizmet ettiler. İsyana ne kadar ahlaksız, edepsiz, namustan, edepten, hayadan mahrum sinema artistlerinin filmleri varsa o filmlere avuç dolusu, kucak dolusu para yatırdılar. Anadolu'nun o masum şehirlerindeki çocuklara ve gençlere o çıplak filmleri sipariş ettirdiler ve bizim Müslümanlarımıza çırılçıplak film seyrettirdiler. Bu zengin sınıf, ahlaksız sınıf. Görüyor musunuz nasıl Cenab-ı Hak ceza veriyor? Ve buna karşı çıkan, bunun böyle olmasını uygun görmeyen din alimlerine, vaizlere, müftülere bu zengin sınıf düşman oldular. Hiç unutmuyorum, bir Anadolu şehrinde vaizim, ismini söylemeyeyim. Oranın en büyük zenginlerinden birisi, bir de işittim ki tam altı mil, bundan altı sene evvel altı milyon lira parayı yatırmış, o şehrin en büyük sinemasını inşa ettirmiş. Sinema inşa edildi, lüks koltuklar, israflı masraflı sinema salonu, yazın efendim serin bir hava, kışın ılık bir hava, klimatör cihazları bilmem neler. Dünyanın neresinde lüks ve konfor varsa getirmiş döşemiş oraya. Ondan sonra filmler gelmeye, Amerikan filmleri, Fransız filmleri, arkasından seks filmleri, zina ve fuhuş filmleri gelmeye başladı. Harıl harıl mektepte çocuklar kaçıyor. Fabrikada veya iş yerinde genç işçiler kaçıyor. Hepsi çıplak film oynuyormuş diye o zengin herifin sinemasına doluyorlar. Ve bu adam da altı defa hacca gitmiş bir adam. Vallahi bu sinemayı yaptıran adam, bütün hayatını biliyorum, altı defa hacca gitmiş alçak bir adam. Sinema yaptırdı şehir ortasında. İnsanımızı cehenneme götürmek için, çocuklarımızı mektepten, iş yerinden avutmak, soğutmak için, bir zani ve cani yapabilmek için zengin, böyle bir hacının haccından hiçbir hayır bekleyebilir misiniz? Ondan sonra kürsüye çıktım, isim cisim vermeden şöyle bir ders yaptım. Dedim ki, bu zengin sınıf ayağını denk alsın, Allah'tan korksun dedim. İşte bir zengin Müslüman kalkıp bu sinemayı inşa etmiş. Tamam, bir fabrika yapabilirdi, bir atölye yapabilirdi, bir dini müessese yapabilirdi, çocukların ıslahı için bir çare düşünebilirdi. Ama düşünemedi, arkasından altı milyonu yatırdı, sinema yaptırdı. Bir sahne meydana koydu. Bunun vebalini düşünmedi dedim. Vebalini düşünmedi. Nedir vebali? Efendiler, Hazreti Muhammed Mustafa aleyhissalatu vesselam açıktan açığa haber veriyor. Men senne sünneten seyyiyeten. Kim ki bir memlekette kötü bir yol açarsa, dikkat edin, kötü bir yol açarsa, kötü bir çığır açarsa, o güne kadar görülmeyen ve yapılmayan bir rezalete meydan verirse, fırsat verirse, sahnesini ve sinemasını açarsa, felehu vizruha ve vizru men amele biha. Ne olur arkasından bu adamın vebali? O sinemaya kaç kişi gittiyse, dikkat edin, sinema film getirmiş herif oynatıyor, zengin adam. O çırılçıplak seks filmleri, fuhuş filmleri oynuyor orada. O sinemaya bilet alıp da o fuhuş filmlerini seyretmeye giden kaç tane delikanlı erkek insan varsa hepsi zaten bu sebeple günaha, isyana ortak oluyor, giriyor, günahkar oluyor. Aynı zamanda diyelim ki bir günde üç bin tane insan bu zina ve fuhuş filmlerini seyretti. Üç bin insan günaha, harama girdi, isyana girdi, suçlu oldu. Bu sinemayı yaptıran adamın vebali burada çıkıyor. Üç bin insanın ayrı ayrı yüklendiği günahların bir misli, o üç bin insanın günahı birer misli de Cenab-ı Hak o sinemayı yaptıran zenginin defteri amaline ilave ediyor. Üç bin delikanlı yoldan çıkaran sen misin? Bu hadisi Buhari'ye göre, bu hadisi sahihe göre o hacı, o sinemayı yaptıran adam öldükten sonra, mezarına gömüldükten sonra bile o sinemada rezalet devam ettiği müddetçe sanki hayatta yaşıyormuş da kendisi o günahı işliyormuş gibi o filmleri seyreden nesillerin, çocukların, gençlerin bütün günahları mezarda dahi olsa defteri amaline vallahi yazılmaya devam ediyor dedim. Sen bu vebale nasıl giriyorsun? Utanmaz zengin, ahlaksız zengin, gafil herif. İşte zengin sınıf bir memlekette felaketi, rezaleti başlatan, ortaya koyan herkesten evvel zengin sınıftır. Allah-u Teala bunu haber veriyor. Her yerde söylerim bunu. Kimseden efendim darılacakmış, kırılacakmış beyefendi, cehennemin dibine kadar yolu var bu herifin. Bir memlekette fuhşiyatı başlatan zenginlerdir. Bir memlekette kin ve intikamı, hüsranı, ihtirası, nesiller arasındaki uçurumu, fakir ile zenginin kavgasını ilk defa sessiz soluksuz başlatan zengin sınıftır. Allahu Teala bunu böyle haber veriyor. Evvela zengin sınıfı ıslah etmek lazım. Servet erbabını. Onun için vebalini düşünmüyor. Bu sinemayı yaptın gittin be ahlaksız adam. O filmleri seyreden ne kadar insan varsa hepsinin elde ettiği günahın bir misli senin defteri amaline yazılmaya devam ediyor. Utanmıyor musun? Düşünün şu İstanbul'da, şu İstanbul'da ne kadar bar, pavyon, kumarhane, gidin şu Londra asfaltında ne kadar bina evleri, umumhaneler, fuhuşhaneler, kumarhaneler, bunları yaptıran hep zengin sınıftır. Fakir yaptıramaz bunlar. İstanbul'u İstanbul olmaktan çıkaran vallahi zengin sınıftır. Kumarhane sahipleri ve fuhuşhane sahipleri, umumhane sahipleri ve bütün nesilleri Beyoğlu'nda, şurada burada fuhşiyata sürükleyen zengin sınıftır. Kim inkar edebilir bunu? Kim inkar edebilir? Bunların çekeceği var. Bunların mutlak çeke ve ben bu zengin sınıfın can düşmanıyım. Geçen dersimde dedim, biz şu veya bu şah, bütün zalimlerin düşmanıyız. Servetini bar inşa etmekte, pavyon açmakta, sinema yaptırmakta kullanan, kumarhane, af buyurun umumhane yaptırmak için para sarf eden bütün zenginlerin komüniste nasıl düşmansan onlara da aynen düşmanım. Utanmaz herifler bunlar. Ahlaksız. Para gelsin de nereden gelirse gelsin diye sınıfım. Al bakalım şimdi. Razı mısın? Memnun musun? Huzurlu musun? Hoşnut musun? Bugünkü huzursuzluğun, bugünkü rezaletin, bugünkü kepazeliğin bu şekilde yaygın hale gelişine hangisi memnundur? Din ile, iman ile, ahlak ile hiçbirisinin bir alakası kalmamıştır. Gidin efendiler, zengin semtlere bakın, Teşvikiye'ye, Şişli'ye, şuraya buraya bakın. Bir tanesi geldi geçen gün. Hocam diyor, işte falan semtte hiç camide kimse yok, cemaat namına kimse yok. Gelip de üç beş kelime vaaz-ı nasihat etseniz de biraz çalışsak, çırpınsak da cemaat toplansa, o güzel camimiz ıssız kaldı diyor. E kimdir, kimse gelmiyor mu, ne yapıyorsunuz? Soruşturdum, araştırdım ve bir günde gittim baktım, o muazzam apartmanlar en ucuz daire on beş bin liraymış, sordum orada. Kirası en ucuz daire on beş bin lira. Vay zalim oğlu zalimler. Bunların babası da zalim, kendisi de zalim bunlar. Neslini ıslah etmeyen bütün babalar zalimdir. Canım ben zulüm mü işledim? Neslini ıslah etmedin ya sen de zalimsin. Baban da zalim. Ölmüş gitmiş olsa bile mezarında o zalim. Islah müesseseler açacaksın. Efendi saydım camide, ismini vermeyeyim çünkü şahsiyet olur. Saydım sekiz tane adam. İkisinin beli kambur, gerisi de fakir fukara. Bunlar kim dedi? Bu zengin adamların apartmanlarının kapıcısı hocam dediler. Şu hale bak. Bu zengin sınıfı nerede? Ya kokteylde, ya barda, ya pavyonda, ya efendim kabul gününde, ya doğum gününde, ya bir fuhuş manzarasında. Allah'ın yolunda hiçbirisinin gözü yok. Senin gibi zengini ben müdafaa eder miyim? Sen benim nazarımda en alçak bir sınıfsın sen. Dinin dışında, caminin dışında. Her zaman söylediğim gibi, efendiler yine tekrar edeyim ibret olsun diye. O kadar zoruma gidiyor ki her defasında kanayan bir yara gibi ıstırap duyuyorum. Kanayan bir yara. Nasıl ki kanadıkça acır, acır, acır. Bende de öyle bir yara bırakmış. Hasbelkader böyle mevlid okuyan şöhretli bir grup ile Boğaz'da, İstanbul Boğazı'nda bir köşkün içine gittik. Köşk, zengin bir adam ölmüş. Onun mevlidini mi okuyacaklarmış, neymiş? Bu da ayrı bir felaket, ayrı bir rezalet hatta. Hasbelkader ben de katıldım. Hele neymiş, neyin nesi bir gittik. Efendiler, hafız efendiler işte neyse Kur'an okudular, hatim matim yaptılar. Arkasından mevlid, kaside, güzel güzel sesleriyle Efendim kasideler okudular. Kalkacağız. Tabi hafızların okuduğu Kur'an-ı Kerim'de secde edilmesi icap eden yerler var. Secde-i tilavet. Kur'an-ı Kerim'de bazı ayetler var ki onu okuduğunuz zaman hemen secde etmeniz icap ediyor. Vaciptir. Buna secde-i tilavet. Hani Kur'an'ın okunmasıyla hasıl olan secde. Secde etmeleri lazım. Evin sahibinden bir seccade istedik. Seccade. Lütfen efendim bir seccade verir misiniz? Hafız efendiler secde edecekler dedik. Zorlu köşkün içinde kimse bir seccade getiremedi ortaya. Herif seccadeyle, secdeyle, Allah'la hiçbir alakası olmamış ki herifin. Ya ne bekliyorsunuz? Seccade yoksa temiz bir çarşaf getirin, sereriz, kılarız dedik. Bir çarşaf getirdiler. Bu sefer de elinde tutmuştu ya oğlum sersene şu çarşafı. Ne tarafa uğraştıysa kıble istikametini bilemedi, bulamadı herif. Koskoca adam, milyarların sahibi herif. Kıbleyi bir gün o köşkün içinde Allah'ı hatırlayıp kimse bu sefer de elinde tutmuştu ya oğlum sersene şu çarşafı. Ne tarafa uğraştıysa kıble istikametini bilemedi, bulamadı herif. Koskoca adam, milyarların sahibi herif. Kıbleyi bir gün o köşkün içinde Allah'ı hatırlayıp kimse kıbleye, Beytullah'a taraf dönmemiş ve secde etmemişsin. Şu köşkün haline bakın ya. Zengin sınıf. Siz bu zengin sınıfı sever misiniz? Yüzünü kıbleye çevirmeyen zengin sınıfı sever misiniz? Bunlar iğrenç sınıflardır. Ve ondan sonra dedim ki, topladım o hafız arkadaşları, ya dedim ki Allah'tan kork arkadaşlar. Bu herif zengin, hayatta secde etmemiş, çocuklarına secde ettirmemiş. Siz de geldiniz şimdi, burada bir hatim okudunuz, altı bin altı yüz altmış altı ayet okudunuz, arkasından bir Mevlid-i Nebi okudunuz, kaside ve ilahi okudunuz ve biriniz de dua ettiniz, öyle dua ettiniz, öyle bu ölüyü, bu köşkün sahibini öyle medhü sena ettiniz ki bu herif doğru cennete gitti yahu dedi. Cennete gitti bu adam. Utanmadınız mı ya? Bu evinde secde edilmeyen bu ölüyü siz hangi selahiyette cennete postaladınız? Şimdi burası da bir acayip bir mesele. Herif hayatında hiçbir hayri, hasenatı, dini, imanı, ahlakı yok. Adını, sanını camilerde, cemaatlerde kimse işitmemiş. Günün birinde falan şirketin ortağı, falan fabrikanın yönetim kurulu üyesi falan falan falan. Herif ölür ölmez günlük bir gazetede bakıyorsunuz bir çarşaf ilan. Falan oğlu iyi insan, büyük adam. Ne büyük adamı ya? Hangi, hangi eseriyle büyük bu adam? Falan oğlu falan Hakk'ın rahmetine kavuşmuştur diyor. Hakk'ın rahmeti babanın yağması mıdır? Hangi rahmete kavuşmuştur? Neyle kavuşmuştur? Dünyada ne bırakmıştır? Hangi hayrı bırakmıştır? Efendim falan gün falan camide Falan camide cenaze namazı kılındıktan sonra ebedi istirahatgahına tevdi olunacaktır. İstirahatgah, nerede istirahatmış? Kabir azabından bahsetmiyor herif. Ebedi istirahatgahına, lafa bak, ne uydurma bir kelime bu. Babasının köyüymüş gibi kullanıyor mezarlığı. Bunlar olacak şey. Zengin sınıf işte, bütün suçlu bunlar. Fakirin de suçu var, idarecilerin, idarenin, em, hepsinin tabii suçluluk nispet ama hepsinin başında bu sınıf gelmektedir ki Hazreti Allah bunu böyle perçinliyor. Gelecek dersime bir mevzu daha var. Ortaya koyduğumuz zaman göreceksiniz ki insanın tüyleri ürperiyor. Cenab-ı Hak, Cenab-ı Hak bu milleti fakiriyle Müslümanıyla İslam'ın ışığından ayırmasın inşallah. Pazar günü Şehzadebaşı Camii Şerif'inde ikindi namazından sonra devam ettirdiğimiz mevzu var. Duymayan kardeşlerime de duyuruyorum Allah'ın izniyle. Yeryüzünde hükmetmesi icap eden Allah mıdır, insan mıdır konusunu mantıklı bir silsile içinde devam ettiriyoruz. Bilhassa genç kardeşlerimi ve namazla, camiyle, cemaatle ilgisi olmayan İslam'a yabancı insanları getirmenizi, vaaz-ı nasihatlara getirmenizi önemle istirham ediyorum Allah aşkına. Hep beraber çalışalım, başka çare kalmaz. Gayret edelim, Cenab-ı Hak elimizden tutacaktır. Hak Teâlâ dergahında makbul ve mübarek eylesin inşallah. Ya Rabbi günahlarımızı affeyle. Ya Rabbi kusurlarımızı mağfiret eyle. Ya Rabbi eksiklerimizi lütfen ikmal eyle. Huzurunda bizi topladın, cennette de toplanmamızı nasip eyle ya Rabbi. Bu milletin ve alemi İslam'ın düşmanlarını içeriden ve dışarıdan yıkmak isteyen bütün fitne unsurlarını kahru perişan eyle ya Rabbi. Her nefesimizde kelime-i şehadet ki buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve rasulüh diyerek bu ikrar ile huzuruna cümlemizi kabul eyle ya Rabbi. El açıp amin diyen, uzak yakın demeyip şurada toplaşan, bekleşen, senin ruhaniyetinle, şu mukaddes mabedin havasıyla birbiriyle koklaşan şu müminleri cennetinle, cemalinle taltif eyle ya Rabbi. Ve burada toplaşan mümin kardeşlerimi, sana secde ve ibadet etmeye gelen ehli İslam'ı mahşer günü şefaat-ı Mustafa'ya mazhar eyle ya Rabbi. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.